Ayakta. İki el bırakmaca part üç.
Patlat.
Arkadaşlar iki el bırakıyoruz ayakta part üç. <laughs> Oğlum bana niye dokunuyorsun? Neyse Kerem'e veriyorum burayı kesin.
Ah! Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Part dörtte ne hareket yapmamızı istiyorsanız söyleyin. Arkadaşlar Eren yapamadı. Ama boş verin arkadaşlar, ben yaptım. Eren yerine istiyorsanız ben yapayım. Ben
Bir kere daha yapayım gideyim.
Eren bir tane daha yapacak. Emir de burada.
Merhaba arkadaşlar.
Emir istemek demek istediğim bir şey var mı?
Like atmayı unutmayın. Ve benim işimden her şeyi yapabilirsiniz.
Arkadaşlar yaptım.
Hem de abone olmayı unutmayınızdır. Hadi geçelim.
Arkadaşlar Eren, Eren yaptı.
Yaptım, siz görmediniz galiba. Gördüler.
Bilmiyorum. A- like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hype puanı atabiliyorsanız atın. Biz atamadık. Atmayı tam öğrenemedik. Siz biliyorsanız lütfen atın.
Ya, aa, atın değil.
Arkadaşlar e, bir öncekinden iki bin görüntülenme istemiştik.
Aa.
Çıkar mısın Emir?
Hem, hem de abone
<laughs> Ya bir sus.
on bin atın, on bin.
E, o iki bin görüntülenme istemiştik. beş bin görüntülenme istiyoruz bugün.
A- Abonemiz çok az.
Ve
Abonemiz daha on yedi. Onu yükseltelim arkadaşlar.
hadi bir yirmiye veya otuza çıkartalım şunu hadi arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, şeyin uğruna Eren birkaç hareket yapsın.
hem de
Ya da Eren çeksin ben yapayım. Bir hareket biliyorum.
Ben yaparım.
Hakikaten ben bir hareket biliyorum. Onu yapayım mı?
Tamam. Sonra sen
hem de biri
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. İlk Eren istediği bir hareketi yapacak, sonra ben.
biri biliyorsunuz abone yorumlara yazmayı unutmayınızdır.
Arkadaşlar yorumları açmayı becerebilirsek yorumlar yazın. Arkadaşlar Eren'i iyi izleyin. Yap baba hareketini.
yine iki el bırakarak. Al Kerem.
Al sen al, ben bir ben bir şey yapacağım.
Kestim mi?
Yok kesmedim.
Tamam arkadaşlar.
Hiç kestirme arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda daha çok kesmemeye çalışacağız. Şimdi benim hareketim Eren'inkine benzer ama daha iyi.
Yakınlaşacağım ben. Ne yaptın, kamerada gözükmedi.
Yapmadım ki.
Yapmadım.
Burayı göster.
Bekle ben seni çekiyorum. He.
Arkadaşlar şimdi ben Eren'den alacağım. Eren bir hareket daha göstersin.
Duvarda yanlamasını yaptı arkadaşlar.
Alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şunu şeyi çektim.
Arkadaşlar.
Eren hadi bir ikiye bırak.
İki.
He.
Yerinizde yaslanıp oturun ve boynu da dik tutun.
Hadi bir
Arkadaşlar biraz toprak
Hem de de yani bir yanını bir çıkmayı
drift at paşam.
Direkt.
unutmayın.
Evet.
Bay bay.
Yes.
Bay bay biraz daha.
İleride at. Arkadaşlar burada kesiyorum. Birazdan oturarak Eren'le bir hikayemizi anlatacağız. Az önce yaşanmış. Kes. Öyle. Arkadaşlar bu kamu spotudur.
Burada.
Bisiklet sürerken ya da kaykay falan yaparken bu arkadaşımız gibi böyle
Kerem! Kerem çekiyor muydu? Kas.
böyle kaskınızı takın, dirseklerinizi, dizliklerinizi takın.
Kolluklarınızı da takın.
Bunları takın ama biz kay- bizimkiler kayboldu. Em, kardeşimin doğum gününde alacağız. Ş- Kestik.